Uzun zamandır bumerang yapımına ara vermiştim. Malzeme sıkıntısı çektiğimden dolayı artık malzeme bulmakta zorlanmadığım için bumerang yapımlarına tekrar başladım. Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Osman Sadıç hesabımdan. Almak isteyenler oradan da DM'den de yazabilirler. YouTube kanalımdaki yorumlar kısmından da ulaşabilirler. Ben zaten yorumlar kısmına telefon numarası da bırakıyorum. Şu anda 3 tip olarak uçan modellerin üretimini yapıyorum. Bunu biraz daha değiştirdim. Daha önceki videolarımda biraz farklıydı ama malzemesi de farklı olduğu için güzel uçuyor. Bu model üzerinde çalışmaya devam edeceğim. Ve V formunda diğer videolarımdan da hatırlayacaksınız. Bu modele devam edeceğim. Aynı malzeme olduğu için artık yapmakta herhangi bir sıkıntı kalmadı. Malzeme sıkıntısı da ortadan kaldırmış olduk. V tipinin biraz daha ufak modeli var. Bunu yeni yeni de test ediyorum. Tam uçtuğu zaman bunu da sipariş verebilirsiniz. Farklı farklı renklerde boyayıp sizlere sunmak istiyorum. Yalnız genelde hep parlak renkleri tavsiye ediyorum. Çünkü havada uçarken görselliği de ön plana çıkartmak için. Floresan renkler şu anda için yok ama havada belirgin olacak renklerden çoğunlukla kullanacağım. Bunları test edelim. Bakalım nasıl uçuyor bunlar. Geçenki videomda Instagram'da paylaştığım bu modeli oldukça keyif veren bir model oldu. Tabii bu modelde.